Şimdi güzel bir soru var. E, fx, x kare eksi dört x parabolü veriliyor. Fx parabolünün tepe noktası ile y eşittir k doğrusu arasındaki uzaklık yedi birim. Eksi fx parabolü ile y eşittir k doğrusu A ve B noktalarına kesişmektedir. A B doğru parçasının orta noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi şöyle konuşalım. Bunun tepe noktasının apsisi nedir? iki y. iki y. Ee, eksi dört. Değil mi? Şimdi diyor ki tepe noktasıyla y eşittir k arasındaki zaten arasındaki uzaklık dik olmak zorunda. on bir birimse hem de k'yı negatif gerçek bak. K'yı pozitif de deseydi burada alırdık ama e, hatta ne olurdu? Şurası dört. O zaman yedi birimse işte arasındaki uzaklık şurası da üç kalırdı, o zaman y eşittir üç olurdu. Veya ne olabilir? E, yedi y eşittir eksi on bir olabilir. Yani olabilir sorsaydı ikisine denemek zorundaydık, onu demeye çalışıyorum. Ama sormamış. Biz y eşittir eksi on bir alacağız. K'yı bulduk. Eksi fx parabolü nedir? Eksi x kare artı dört x. Y eşittir k doğrusu ile A ve B noktaları kesişmektedir. Eksi on bir. Şimdi bir parabol y eşittir k ile kesiyorsa zaten şuralarda kesecek ve ordinatı kesinlikle eksi on bir olacak zaten. Mesela A diyelim şuraya. Şurada B, y eksi on bir diyelim. E, orta noktasının koordinatı zaten orta noktası da eksi on bir artı eksi on bir bölü ikiden yine eksi on bir olacak. Burası da ne olacak? A artı B bölü iki olacak. Kesiştiği noktalar. Biz bunları bir ortak çözelim. X kare artı eksi dört x eksi on bir eşittir sıfır. Zaten bize bu e, noktanın orta noktasını istediği için kesiştiği noktaların absisler toplamına bakmalıyız burada. Yani x bir artı x iki bölü ikiye bakmalıyız. Yani tepe noktasına bakmalıyız. iki o da. ikiye eksi on bir de bunların orta noktası. Toplamı da eksi dokuzdur. Güzel bir soru.